Hadi gelin yeni güncellemeyi bir kontrol edelim. Evet, Zarif Çay Partisi adında yeni bir tane kıyafet var. 1680 fit karşılığında markette satılıyor. Bir de animasyonuna göz atalım.
I'm alone, only love myself no more. Take it to the grave, I'll go.
Kıyamet Çiçek Dili. Burada işte her gün bir tane fener alıyorsunuz ve o feneri uçurunca işte buradaki ödülleri kazanabiliyorsunuz. Yeni bir tane hikaye görevi var. Buradan görevi aldıktan sonra işte burada ustalık, altın çubuk, formül gibi, yetenek puanı gibi işte ödüller var. Bunları kazanıyorsunuz. Uzay seyahati diye bir şey var. Burada Vincent Van Gogh isimde bir yazarın işte yapmış olduğu çalışmaları mobilyaya dönüştürmüşler. Bunlar da işte onların bazıları. Araştırma ekibi. Tek başınıza veya 4 kişilik bir takım oluşturup her gün sahadaki görevleri yaparsanız işte ustalık gibi, yetenek puanı falan filan bu tarz ödüller kazanıyorsunuz.
To put a price all up on your head. Do just what I said.
Koleksiyon sandığında bu sefer biyot alev makinesi ve onun sürümleri var. Ayrıca nöbetçi kalkanı, bazı formül, yapı formülleri var. Ayrıca bir tane de kostüm var ki bu kostüm benim favorilerim arasında. Umarım alabiliriz.
But I'm dead, hear my voice up in your head. Watch it fill you full of dread.
Önce işe alın. Buradaki olay şu. Öncelikle bu işe girmek için sağdaki görevlerin tamamını tamamlamanız gerekiyor. Şu an bende bir tane var. Bunu bitirdikten sonra oyuna yeniden geri dönüş yapan, hani mesela 14 gün giriş yapmayınca bazı kişiler geliyor ya. İşte onları biz rehberlik ediyoruz, görevlerini yapmada yardımcı oluyoruz. Ve biz de işte özel ünvan falan kazanıyoruz. Karavan markette bu sefer daha çok hani böyle kraliyet teması gibi bazı işte o tarz şeyler var ama daha çok müzik setini andıran şeyler de var. Altın müzik kutusu, notu mobilya kutusu diye geçiyor zaten. Burada da şey var işte hani buradan biz kıyafetler olsun veya işte hani o gün ne varsa alev makinesi vesaire falan. İşte bunlara biz bir fiyat veriyoruz. Eğer kazanamazsak zaten bütün fitlerimiz geri geliyor. Hurricane adında bir tane gacha var. Bu gaçanın içerisinde de böyle bir tane dilek çeşmesi var ki gerçekten şekli çok güzel. Fare, orkide ve onun sürümleri var. Ayrıca yepyeni bir tane kıyafet var ki bu kıyafetin de efektini ben gerçekten çok sevdim. Tabii hani zevkler tartışılır.
Japon Sevgililer Günü diye bir etkinlik var. Burada da bazı kıyafetler, megafonlar, köpek eşyası gibi bazı şeyler var. Gizem dükkanından da işte burada her gün bir indirim yapıyorsunuz. Hatta paylaşırsanız ek bir indirim hakkı daha da alabiliyorsunuz. Bu şanslı çantanın, pardon gizemli dükkanın içerisinde de bir adet kıyafet ki kıyafetlerin sayısı artırılabilir. İşte yapay çekirdek, altın çubuk, formül parçası gibi bazı özel şeyler var. Ve işte beklediğimiz şey Ölüm Lisesi. Ölüm Lisesi'nin 12. sezonu başlamış durumda. Toplamda 250 kattan oluşuyor. İşte her gün yaparak bir de hani sertifika var. Tabi sertifikayı da satın alırsanız alttaki özel ürünleri alabilirsiniz. Ayrıca kendine has yeni bir tane dükkanı da var. Her gün sertifika görevlerini yapmanızı öneririm. Çünkü bunlar gerçekten çok önemli. İçinde ustalık, işte eklenti gibi bazı özel ürünler var. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer video hoşunuza gittiyse ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.